Herkese merhabalar. Bu videomda size e, Simian çizgisini anlatacağım. E, şimdi Simian çizgisi aslında e, yorumlarda bazen geliyordu. Hocam anlatır mısınız diyenler oluyordu. E, bugüne nasip oldu. Böyle bir video çekeyim dedim size. E, şimdi arkadaşlar, Simian çizgisi nedir? İlk başta onunla başlayalım. Normalde bizim elimizde bir akıl çizgimiz e, oluyor. Yani şuradan başlayıp şöyle aşağı doğru inen genel itibariyle. Bir de kalp çizgimiz var. O da bu şekilde. Ee, biz aslında simyan dediğimiz yapıda bunu aşağı eğiyoruz. Bunu yukarı kaldırıyoruz. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Tek bir çizgi oluyor. Yani şuradan şöyle tek bir çizgi oluyor. Ee, bunu şununla karıştırmamak lazım. Bakın burada şu hatta bir tane çizgi var. Başka çizgi yok. Bu simyan çizgisidir. Ama şöyle olursa mesela bazı akıl çizgileri böyle gelir. Ama kalp çizgisi de vardır mesela. Hani bu daha değişik. Yani kalp çizgisi varsa o düz gördüğün şey simyan değildir, akıl çizgisidir. Dolayısıyla e, ikisi de olmayacak, akıl ve kalp olmayacak ama bunların yerine tek bir çizgi olduğu zaman anlıyoruz ki burada ne vardır? Simian çizgisi vardır. Şimdi Simian çizgisi ne demek? E, anlamı nedir? Hani neye etki eder? Bu e, nüfusun yüzde beşinde görülen, yani nadir bir çizgidir. Herkeste yoktur bu çizgi. E, insanlar tarafından genelde Down sendromlularda e, olduğu bilinir ama Down sendromluların da e, hemen hemen yarısında vardır, yarısında yoktur. Yani çünkü e, Down sendromluların eline baktığımız zaman evet, bazılarının ellerinde düz çizgiler var bu şekilde. Fakat e, hepsinde yok. Yani bunun farkı ne olur peki? Şimdi e, Simian çizgisi aslında kişinin duygu yoğunluğunun çok fazla olduğunu, dürtüselliğin çok fazla olduğunu, e, akli melekelerin e, hani olmadığını göstermez ama duyguların daha ağır olduğunu gösterir. Öyle söyleyelim. E, mesela bazı doktor öğrencilerim var. E, hani onların dediği şöyle, hani hastalar geliyor mesela Down sendromlar geliyor. Bazılarında simyan var, bazılarında simyan yok ama e, simyan olmayanlar biraz daha zorluk çıkartıyorlarmış herhalde. Hani ilişki kurarken veya işte konuşurken gibi. E, böyle bir e, duyum aldım ben de onlardan. Şimdi e, bazen bu çizgi, simyan çizgisi yüksek I Q'lu insanlarda da e, olabiliyor. Yani normal zekada da olabilir. E, hatta e, yüksek I Q'lu insanlarda da olabilir. E, veya e, tam tersi zihni problemlerin olduğu insanlarda da olabilir. Aslında bunun anlamı e, eğer elde simyan varsa, yani bu senin ilkel halin. Yani bu senin yontulmamış halin. Aslında bir nevi bu. Sen bunu yaşıyorsun. Neden? Çünkü eğer simyan çizgin varsa sen dürtülerinle hareket ediyorsun yani. Hala o binlerce yıl ki önce dürtülerin belki seni e, sende yaşıyor, sende zuhur etmiş olabilir. E, veya duyguların çok ağır basıyor. Yani akli olarak karar almak istiyorsun. Evet, e, istiyorsun ama bazen de alamıyorsun yani. Şimdi bu simyanın tabii ki e, iyi ve kötü durumları var. Hani onları da biraz anlatmak istiyorum. E, dediğimiz gibi bu simyan biraz biraz bizim ilkel e, halimizi anlatıyor. Veya şöyle işte hani böyle bir çizginiz var. E, dikkat etmek gerekiyor. Neden? Çünkü bir adım sonrasını, iki adım sonrasını, üç adım sonrasını hani bunları göremeyebilir insanlar. Ne bileyim kredi kartı kullanırken işte e, harcar harcar ama e, sonundaki ödeme sürecini çok e, düşünmeyebilir gibi etkileri de olabilir. E, tabii asıl olay burada kişinin hissetmesi, yani hislerinin yoğun olması. Simyan çizgisine sahip insanların. E, şimdi burada eğer güneş tepesi, şu e, yüzük parmağının altındaki yer güneş tepesidir. Eğer burası normal bir şişkinliğe sahipse veya iyi biçimliyse, e, bununla beraber kişinin eli de, yani cildi daha doğrusu ince ise arkadaşlar, burada mesela bu simyan çizgisi de varsa e, o zaman diyebilirsiniz ki bu kişinin e, yaratıcılık konusunda kabiliyetleri vardır. Çünkü e, güneş tepesinden aldığı destek e, onu sanatsal olarak veya hayal gücü olarak e, bir yere getirir. Aynı şekilde bu elin cildinin de ince olmasıyla desteklenir ve simyan çizgisi de varsa burada mesela bu simyan çizgisinin iyi versiyonlarından bir tanesidir. Öyle söyleyelim yani. Genelde e, bu hat, yani simyan hattı e, yaratıcı yöne odaklanabilir. Yani başa, yaratıcı yöne odaklanırsa başarılı olabilir fakat e, bazen de bu suçluların da elinde e, görülür yani. İşte cezaevinde yatan insanların veya suç işleyen insanların ellerinde de görülür. E, çünkü konsantre düşüklükleri vardır e, ve özellikle bu insanlarda, yani Mars kısmı, işte şuradaki Mars e, kısmı veya şurası şişkinse, e, o zaman bir de simyan varsa mesela iş biraz daha problemli olabilir. Çünkü neden? E zaten dürtüsellik var. E Mars, Mars dediğimiz şey nedir? E, şöyle tabii bir ok ama bu nasıl bir ok? E, insanın beden gücünü sim- simgeler. Veya fikir, e, teşebbüs gücünü simgeler ama e, yani aslında beden gücünü yanlış kullanma durumlarına e, yol açabilir.
Yani dolayısıyla e, bu tarz insanların hani öfkeye sahip olabileceklerini düşünüp ona göre önlem al- almak gerekir. E, veya işte küçüklükten bakıp ona göre e, eğitmek, yönlendirmek gerekir diyebiliriz. E, Simian çizgisine sahip olan insanlar e, bazen de soğuk, karşıdan soğuk olarak görünebilirler. E, Simian çizgisini arkadaşlar ana bir çizgi olarak da kabul, yani akıl çizgisi yok, kalp çizgisi yok. Bir ana çizgi olarak kabul edebilirsiniz. E, yani özel bir çizgidir sonuçta bu. E, eğer Simian çizgisi yüksekte bir yerdeyse, şimdi e, yani biraz daha şu kısımda bir yerdeyse mesela, e, yani kalp çizgisinin olduğu kısma daha yakınsa aslında bunu söylemek istiyorum. E, bu sefer e, kalbe yakın olduğu için yani duygusal ağırlık çok daha fazla basar e, ve bu sefer e, tamamen kalp akla hakim olabilir. Eğer biraz daha aşağı taraftaysa da e, kişide bu sefer duygusallık çok az ama tamamen e, mantıki veya tamamen böyle fikir bazında bir hayat olabilir. E, oradaki ortalama da önemlidir yani bizim için. E, burada bazen de simyandan çıkan çizgiler vardır. Yani şurada diyelim simyan çizelim. Şu şekilde veya şu şekilde çizgiler vardır. E, bu çizgiler arkadaşlar e, kişinin yaşayacağı e, akli veya duygusal olayları gösterir. Eğer bunlar yukarı doğru yönlüyse onlar iyi e, olaylara e, iyi olayları temsil ederken aşağı yönlüyse ise kötü olayları temsil eder yani. Veya burada üzüntüler olabilir. Veya depresyonlar olabilir gibi etkileri vardır yani. Şimdi e, aslında Simian Line'ın olduğu insanlarda, yani dedik ya normal insanlarda da bunlar var, simyanlar var. E, olumlu olarak şunu söyleyelim. Yani bunlar e, azimli, e, yani amaçlarına e, kavuşmak için azmeden insanlardır. E, başarı için güce sahiptirler. E, tabii burada baş parmağının da hani uzun veya kısa olması önemli. Eğer e, kısaysa e, biraz daha irade düşük olacağı için hani zorlanırlar. E, dünyayı kendi merceklerinden bakabilirler. Yani dış görüşler kapalı olabilirler. E, bazen de saplantılı düşünceleri olabilir. E, bunun dışında e, aslında işte şeyi de söylemek istiyorum. Yani e, Hindistan'da Hindistan'da e, Buda gibi işte heykellerin ellerinde bu çizgiyi görülüyor. Yani aslında e, Hindistan gibi ülkelerde bu Simian çizgisi kutsal bir çizgi olarak görülüyor. Yani ruhsallığa e, kabiliyet veya kendini ruhsallığa veren insanlarda tabii onu yönlendirebilirse e, olacağı söyleniyor. Dolayısıyla hani e, o açıdan baktığımız zaman da e, sonuçta duygusallığın bir kısmı da ruhsallıktır. E, bu şekilde yorumlanabilir. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. E, yine başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.